Bismillahirrahmanirrahim. Ve nesta'in. Ve izâ qîle lehuttaqillâhe ahazethu'l izzetu bil ismi fehasbuhu cehennem ve lebi'sel mihâd. Kıymetli kardeşlerim, emsileden ayet uygulamaları yapıyoruz. Bakara suresi yüz altıncı ayette bulunan ahazet kelimesi emsileden hangi kelimedir? Cevaba geçmeden önce bu ilimlere ilginiz varsa ve bu yolda yürümek istiyorsanız kanalıma abone ol ve video, videoyu beğen. Sonra müzakeremize devam edelim. Ahazet kelimesi fiili mazi değil, geçmiş zaman. Müfred tekil, müennes bayan, gaybe yanımızda olmayan kişi. Bundan sonrası avamil okuyanlar için kısa terkip. Terkip yapacağımız bölüm ahazethül izzetu bil ism. Bu bölüm ahazet için dedik ki fiili mazi, binay malum, müfred, müennes, gaybe dedik. Şimdi geri kalan kelimelere bakalım. Hü zamirdir. Zamirler mebni, hareke almayandır. Mebni, hareke almayanlar mahalli i'rab alırlar. Hü zamme üzerine mebni, mahallen mensup, ahazet fiilinin mef'uludur. Hü kelimesi camit, türetilmemiş isimdir. Kendisinden önceki ahazet fiili tarafından ref edilmiştir. Mamulü merfudandır. Ahazet fiilinin failidir. İzzetü kelimesi müfred munsarif olduğu için hareke-i mahzadır. Yani harekeyle irab alır. Bil ismi ba harfi cerdir. Kendisinden sonra gelen ismi kelimesini cer etmiştir. Ba harftir. Harflerin i'rabta mahalli yoktur. İsmi kelimesi camit, yani türetilmemiş bir isimdir. Kendisinden önceki ba harfi ceri tarafından cer edilmiştir. Mamulü mecrurdandır. Bil ismi car ile mecrur beraber ahazet fiiline, fiiliyle bağlantılı olup mahallen mensup ahazet fiilinin mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani harfi cer aracılığıyla mef'ul olmuştur.